Evet kardeşlerim, evimizde kedi olması evin bereket vesilesi oluyor. Sürekli yemek yiyor, içiyor, sadakaya cariye niyetine. Sadaka belaları def eder, ömrü bereketleştirir. Ev hanesine sıhhat vesilesi olur. İyi bir ölüme vesile olur diye kedi besliyoruz kardeşlerim. Tabi niyetlerimizi Allah bilsin. Ama gene bir söyleyelim teşvik niyetiyle. Kediler nazarlar da çeker. Evde bir kedi varsa eve gelenler eve değil de önce kediye bakarlar. Direkt o nazarlı bakışlar, zaten nazar kelimesi Arapçadır. Hatta manzara bakılan yer manasıdır. Eviniz manzara oluyor bir anda. Niye insanlar oraya bakıyor? Bakılan yer oluyor. İşte kedi de evde olunca bu sefer evdekiler kediye bakıyor, misafirler yani. Nazar devriliyor bu sefer Allah'ın izniyle. Öyle bir güzelliği de var. Kedi beslemek sünnettir. O niyetle inşallah besleyenlerden olalım besliyorsak. Niyetimizi böyle yapalım kardeşlerim. Allahu Teala bizleri hayırla mükafatlandırsın. Amin. No, no, no.